Security Meow. Security Meow. Bu oyun çocuklara ve pisiciklere uygun olmayan bir oyun. Nereye gittim lan ben? Abada pisicik olduğumun garantisi işte bu pisicik. Demek ki bu oyun bana uygun değil ki ben bir anda yok oldum. O zaman şöyle yapalım. O cümleyi bir daha hiç kurmayalım, tamam mı pisicikler? Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum ben niye bu kadar hızlıyım? Ve benim patimin izi neden bu kadar büyük? Ben ayı mı oldum? Ha yo no, bu benim patimin izi değil. Abi neden bu kadar hızlıyım ve ben şu an neredeyim pisicikler? Abada. Aa. Rakun mu o? Yoksa kedicik mi? Hey selam. Kedi mi bu, kuyruğun var mı? Aa, arkasını göremiyorum. <laughs> Demek bana arkanı göstermek istemiyorsun. Yoksa o yaramaz çocuklar, pisçikler senin kuyruğunu mu kesti? Öyle bir şey değil değil mi? Nesin sen? Oo, bu ne tesadüf. Ben de tam kapınızı çalacaktım. Hırsız mısın sen, benim kapımı çalacaksın? Ha, yok yok öyle değil yani, kapıya tak tak tak. Ha komşu hesabı. Ziyaret hesabı. Tamam anladım, okey. Bakıyorum da kullanışlı kaliteli fotoğraf makinen gelmiş. Yeni bir albüm mü yapıyorsun yoksa yeni bir çalışma, portre, yeni çekimler falan filan? Bu seferki tema ne? Çiçekler mi? Yemekler mi? <laughs> Tabii ki de gamgamlar. Başka ne olabilir ki? Hem ayrıca sana bir sır vereyim mi? Ben yiyeceklerin fotoğraflarını çektikten sonra onları gamgam yapıyorum. Aa, demek arkadaşlar teman. Ne güzel bir tema. Oh no. <laughs> Yemekler benim temam, arkadaşlar değil. Yoksa sen arkadaşları yemek olarak mı görüyorsun? <laughs> Çok çok iyi bir şakacısın sen. Kamerayı nasıl kullanacağını hatırlıyorsun değil mi? Sadece C tuşuna bas, nişan al ve tıkla. Zaten patinde çok kaliteli bir fotoğraf makinesi var. Hadi bunu bana dene. Şaşın! Sensin lan, ne dedin sen bana? Sansin mansin, şansin? What? Hadi dur, senin fotoğrafını mı çekeyim ben? Aa, poz ver bakayım. Dur, tam kadrajı ayarlayayım şöyle. Heh. Bekle. Oh, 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 bilik. Abada çektik onun fotoğrafını, pisicik. Ben fotoğrafçıyım. Etrafı çekiyorum böyle güzellikleri, pisicikler. Sadece kendimi çekemiyorum. <laughs> Çünkü fotoğraf makinemin ön kamera özelliği yok. Bu demek oluyor ki ben güzel değil miyim? Çirkin miyim ben? Ya, Bu da ne patizi ya? Kim ayı mı, kaplan mı, aslan mı? Ormandayız, ıssız ıssız derken çok tatlı bir şey gördüm ben. Kebelekler, sarı, mavi, pembe, bir sürü kebelekler. Ve onları avlayan sen. Kurbağa kılıklı. O ne lan? Senin de mi arkan kuyruğun bir şeyin yok ya? Neden bunların arkası yok ya? Uçun kebelekler. Kaçın bu avcıdan. Hey sen avcı. Adı neymiş? Ribberette. Bana günaydın dedi pisicikler. Günaydın. Good morning.
Ben dünyanın en iyi kelebek koleksiyoncusuyum. Evimde en iyi kelebekler var.
Ben de dünyanın en iyi kelebek avcısıyım. Hani karınca yiyeni yiyen hesabı. Anlatabildim mi? O kelebekleri bir daha avlama.
Ama yine de kelebek yakalama şampiyonasını kazanmak için daha yakalamam gereken bir sürü türde kelebek var. Oh, çok çalışmam gerekiyor. İster mavi olsun, ister kırmızı. Sonunda çok büyük trajedi yaşanır. Ama o kadar da kötü olmayacak. Sonuçta bunlar dünyanın en büyük böcek avcısının süsleri olacak.
Oğlum bak seni evime süs diye kullanırım. Kelebekleri süs diye kullanmak ne lan?
Bu önemli anı fotoğraflamak ister misin ıvırdı zıvırdı?
Bana mı dedin ıvırı zıvırı? Bekle lan, çekeceğim senin fotoğrafını, bekle.
Acaba kelebekleri yok edip sadece beni çekebilir misin?
Tabii ki, ne demek? Sadece seni çekebilirim. Kedi zekalı. Abada şu güzelim kelebekler dururken. Oho bilik. Çok çok güzel çıktın. Ana. Taşın da arkasını göremiyorum ya la. Ağaçların. Ha iyi, ağaçların arkasını görebiliyorum pisicikler. <laughs> Kayanın arkasını göremiyorum. <laughs> Kaya benimle hareket ediyor. <laughs> Şey gibi pisicikler bu. Dönen kapılar var ya, aynı öyle. Aa, bu arada içinden geçebiliyorum. Senin içinden geçebiliyor muyum? No. Tamam, senin de fotoğrafını çekeyim pisicikler. Oyunu bozmayalım. Şu an fotoğraf makinem kirlendi ya. Bir dakika. Bir dakika, fotoğraf makinem kirlendi. Gideyim de güzel bir manzara çekip fotoğraf makinemi tekrardan temizleyeyim. Malum en son bir şahıs onu kirletti. Heh. Güzel bir manzara bulayım pisicikler. Ne. Abada. Ne kadar büyük bir yer la bura. Nereye çekelim pisicikler? Abi her yerde de ağaç var. Başka bir şey yok. Aa. Senin arkan gözüküyor ama. Ama artık birinin arkası gözüksün ya. Adı neymiş? Kitty. Kitty View. Kit. Aa, bu kedicik. Abada. Oo, <laughs> neredeyse yiyordum. Sanırım bir tane ısırık hissettim. Vallahi ağzımı açmamışım. Vallahi sana dişimi değdirmemişim. Ben ısırmamışım seni. Seni buradaki köpke balıklar ısırmış olabilir. Ben ısırmamışım. Küçük bir ısırık olsa iyi olurdu. Çünkü kendime küçük bir ısırık almak istiyorum. Mrov. <laughs> Mrov?
Mau olmasın? Hani türevleri var. Meow. Meow. Maf diyen bile var. Bir tane var YouTuber ünlü. Maf diyor. Mava maf diyor. Maf maf diyor böyle. Ama mrov'u ilk defa <laughs> duydum. Mrov. Mrov.
Ay çok açım. Keşke bir tane balık tutabilseydim. Koca bir balinayı yiyebilirdim. <laughs>
Balıkçı kardeş, sen yavru kedilik döneminde hiç ateşli bir hastalık geçirdin mi? Hani havale olur. Balinayı nasıl yiyeceksin lan? Balina seni yer.
Az önce kahvaltımı, bir ara öğünümü ve belki ondan sonra iki tane daha yediğimi biliyorum.
Yuh, hala aç mısın be? O kadar öğün yemiş. Kaç öğün yiyorsun günde?
Ama dayanamıyorum. Kedinin de yemesi lazım değil mi?
Bak işte o konuda sana katılıyorum. Kedinin her daim yemek gam gam yemesi lazım. <laughs> Pisicikler, bu bir kedicik. Ama da sen balinayı yersin. Balina, sen köpek balığını bile yersin be. Ben, ne bileyim ben senin kedi olduğunu başta tam anlayamadım. Şüphelendiydim ama. Dinozor bile yersin. Ejderhaları yersin sen. Biz her şeyi yeriz.
Demek balık tutarken bir fotoğrafımı çekmek istiyorsun. Mrov. <laughs> Hadi bakalım Mrov. Beni şimdi lezzetli balıkları yerken fotoğraflayabilirsin.
Burada bir tuhaflık var ama zaten adı üzerinde. Başta ne demiştik? Bu oyun pisiciklere ve çocuklara uygun değil. Aa pardon <laughs> unuttum pisicikler. Poz ver bakayım. Çıkırt. Evet, tam istediğin gibi olmadı. Seni balık tutarken değil ama balık tutamamamazken çektim. Evet. <laughs> Şimdi nereye yolculuk pisicikler? Daha buradan ne kadar saçma bir şey çıkabilir karşıma bilmiyorum. O yüzden sizinle okulun ilk günü sohbeti yapmak istiyorum. Okula geç kaldınız mı? Geç kalanlar oldu mu okula? <laughs> Umarım kimse okullara geç kalmamıştır pisicikler. Ben de pembiş bir tavşanla randevum vardı, ona geç kalmayayım bari. Çok tatlış bir tavşiş bu tavşiş. Senin de markan yok. Ah, no. Selam tavşiş. Adı ne? Banshee. Banshee.
Ah, Hooper. Bu çiçeklerin hepsi ne kadar güzel değil mi?
Hooper? Beni aldatıyor musun?
Ama en güzel çiçekler Ribberette'nin çiçekleri.
Oğlum kaç kişiyle aldatıyorsun beni? Ribberette bilmem ne.
Hele Kitty Eve'nin arka bahçesinde yeni bitkiler var. Bunları yemeklerini süslemek için sakladığını duydum.
Ağzından bir isim dahi daha duyarsam şuraya gömün beni.
Ah, benim de keşke bu kadar güzel bir bahçem olsun diye her şeyimi verirdim. Benimki asla diğerlerininki kadar güzel olmayacak Hooper.
Hooper değil, Gaffur. Hooper bak, hani benzer bak. Hooper Gaffur. Gaffur, okey? <laughs> Tamam, senin de çiçeklerle beraber fotoğrafını çekeyim, anladım, okey. Poz ver bakalım. Bak şu ana kadar galiba en güzel çektiğim karelerden biri olabilirsin. Çiçekleri de tam alıyorum. Çıkırt.
Çok güzel, tamam mı? Ya bu kadar normal gözüküp pisicikler, bir yerin bu kadar normal gözüküp ama içinde bu kadar anormallik olduğu bir yer ben daha ilk defa görüyorum yani. Kanki ne haber? Herkesin fotoğrafını çektim mi ben pisicikler? Daha fotoğrafını çekmem gereken var mı? Abada! O ayı izleri sana mı ait? Pisicikler, uyuyan bir ayı var burada. Bakalım senin adın neymiş? Claude.
Uyuyor pisicikler.
<laughs> Hay, sana da günaydın. Uyandı galiba. Sadece 5 dakika ver, tamam uyu lan, bana ne? Uyurken fotoğrafını mı çekeyim? Tamam bırak da biraz gözlerimi dinlendireyim diyor pisicikler. Bu uykucu ayı bu. Bekle. Okidoki. Ula iyice düğün fotoğrafçısı oldum ya. Var mı başka çekmem gereken birinin fotoğrafı pisicikler? Ben ararken, fotoğraf çekeceğim birini ararken sen de okulunun ilk gününün nasıl geçtiğinin yorumunun altına yaz videonun. <laughs> Bozuldu bende hatlar. Neden pisicikler bozuldum biliyor musunuz? Sırf sizler bugün erken uyanacaksınız diye. Ben de bugün sabahın köründe uyanmadım <laughs> tabii ki. Ama tamam pisicik, şimdi sen birazdan video like istersin Gaffur dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki isteyeceğim pisicikler. Abada biz bir aileyiz. Alın şu simidi, peynir, ekmeği. <laughs> Oh my gosh. Bunlar hep samimiyetten pisicik. Sizleri o kadar çok seviyorum ki. Ah pisiciklerim benim. Ben ama şu an ne yapacağım bilmiyorum. Bak. Fotoğrafları buna mı vermem gerekiyor, çektiğim fotoğrafları? I don't know. Buraya mı girmem gerekiyor? No. Aa, evin arkası gözüküyor. Ana. Bak ya, korktum lan bir an bunu görünce. Oh my gosh. Şimdi herkesin fotoğrafını çektik. E abi. Bir dakika, evin fotoğrafını falan mı çekmem gerekiyor? Bunu yanlış mı çektim? Ne oldu? I don't know. Bilmiyorum. Şöyle bir çekmem gerekiyor bunu. Howl'un fotoğrafını çek diyor. Howl. E tamam çektik. Allah Allah. Ha? Lan bunu niye birkaç tane fotoğrafını çektim? Bunun özelliği ne? Oh my gosh. Şimdiki görev... Aha. Aa, yeni görev geldi pisicikler. Tüm arkadaşlarınızın fotoğrafını çek. Biri neredeydi? Biri buradaydı galiba. Şey yapıyordu. Çiçekçi. Ha yok, kelebek avcısı. Ne haber lan? Çektim. Allah Allah. Benim arkadaşım değil mi bu? 4 tane arkadaşın fotoğrafını çek diyor. PSG. Anlamadım ben. 4 tane arkadaşım yan yana mı olacak? Al abi, çektim. Bir de çiçekçi kız vardı şurada. Nerede o? Çiçekçi kız bak bana. Çiçekçi kız neredesin? Çiçekçi kız ha buradaymış, korktum bir yandan bir şey oldu. E tamam, hepsini çektim.
He, dibine gitmem gerekiyormuş. Tamam. O zaman senin de dibine geleyim kanka. Dibine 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 dibine. Gaffur girdi senin dibine. Girdim. Ha tamam, sen hariç 4 arkadaşım. Okidoki. Seni hallettik kral. Ne alakaysa dibine girmem gerekiyormuş pisicikler. <laughs> Gel kankam, gel gel gel. Birazdan gözünde flashlar patlayabilir. Uyanma sakın, değil mi? Heh, iyi uyanmadı. <laughs> Balıkçı. Bu iş artık sıkıcı olmuyor. Ha, dibine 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 3 oldu. Bir de çiçekçi kız ver bana. Ama bana korkma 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 korkma. Bitti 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 ablası bitti, tamam, oh be. Yeni görev var mı? Bunun için tekrardan bizimkinin yanına gideceğim. Hol muydu? Paul muydu? Neydi adı bunun? Hol. Gene aynı görevi verdi bana pisicik. Arkadaşının fotoğrafını çek diyor. Ya ben kafayı yiyeceğim ha. Ben gerçekten iyice fotoğrafçı mı olmaya başladım? Çiçekçi kız. Çiçek. Çiçek. Ha, toprağın altında bir şey gördü. Köstebek falan. Onu avlamaya gitti galiba. Of, ödümü kopardın tavşan kız. Çiçekli tavşan kız. Bizim kelebek avcısını da çekelim hemen. Ya ben bunları niye bir daha çekiyorum? Onu da anlamış değilim ki pisicik. Amaç ne burada yani? Bana niye böyle saçma sapan görevler veriliyor bilmiyorum. Pisicikler. K, L, B. What? <laughs> Lan hayır. Kelebeğin intikamı diyebilir miyiz buna pisicikler? Kelebekler ne yaptınız? Abada çivilemişler pisicikler kayaya. Bunun da mı fotoğrafını çekmem lazım? Şimdi hepsinin o zaman bir dakika, o tavşan toprağın altında ölmüş, o da ölmüş, o mezarlık. Oh my gosh, oh my gosh. Ayı? A a a a. <laughs> Oh no. Odunun içine girmiş. Balıkçı, sana bir şey olmadan yetişmem lazım. Pisicikler ona bir şey olmasın bari, onu kurtarayım, birini kurtarabileyim, birini kurtarabileyim. Balıkçı. Balıkçı neredesin balıkçı? Balıkçı, balıkçı, balıkçı. Kedi asmaca oynamışlar burada. What? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Her şey senin başının altından çıkıyor değil mi lan?
<laughs> Arkadaşlarını tekrar görmek hoşuna gitti mi?
Birincisi onlar benim arkadaşım değildi. İkincisi eğer onlar benim arkadaşım olsaydı ve bu duruma gelselerdi sen bu dünyada olmazdın. Ki üçüncüsü onlar benim arkadaşım değil diye de sen onları bu duruma getirdiğin için bu dünyadan gene yok olacaksın benim patilerim tarafından.
Aman tanrım, bu korkak kedi bakışı da ne?
Kimmiş lan korkak? Bak bakayım sen benim gözlerime. He? Bak bakayım bir.
Hepsinin seninle nasıl konuştuğunu gördün mü? Hepsi güler yüzlü ve arkadaş canlısıydı. Hepsi birer fake. O gülümsemeler, o arkadaş canlılıkları hepsi yalan. Karşınızda sergiledikleri bir görüntü. Hepsi açgözlü, bencil bir güruh. Ve nezaketinizi hak etmiyorlar.
Oğlum sen mi karar veriyorsun kimin iyi kimin kötü olduğuna lan?
Onlar senin dostluğunu hak etmiyorlar. Hiçbiri.
Oğlum sen dedin ya git onlarla arkadaş ol, fotoğrafını çek diye. Sonradan neden onlarla arkadaş olduğum için onları öldürdün? Manyak. Madem sadece benim seninle arkadaş olmamı istiyordun, bunu bana demen yeterli.
<laughs>
Gülüyor bir de.
Burada hiç kimse seni hak etmiyor. Kimse. Ama sana ihtiyacım var. Tıpkı çiçeklerin güneş ışığına ihtiyacı olduğu gibi. Sensiz yaşayamam. Peynir de.
Benim de mi fotoğrafımı çekecek? Oh my gosh, benim de fotoğrafımı çekmek istiyor. Pisicik. Gerçekten de bu oyun biz pisiciklere ve çocuklara uygun olmayan bir oyunmuş pisicikler. Bu oyuna uygun olmayanlar videoya like ve yorum atsın, bir de hype atsın pisicik. Okulun ilk günü nasıl geçti? Yoruma yazın pisicikler, okuyacağım, merak ediyorum. Öyle var mı değişik bir macerası olan falan, işte geç kalan, ne bileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay pisicik.